Ben grubumdan sadece kapıyla alayım. Aynı sokak ya. Şöyle. Şöyle de alayım.
Gidecek mi ileriye doğru?
Şimdi şöyle yapacağız. Bu sokak bakın solda tekrar az önce döndüğümüz yola çıkıyor. Yani Orhan'ın yerinin olduğu sokağın başına çıkıyor.
Hadi gel.
Buradan itibaren serbest kalacağız. 5'e 15 geçe aracımız hareket edecek.
5'e?
5'e 15 geçe hemen gruptan yazarım şimdi hareket saatini. Yokuşun altında zaten araç.
Haritası olacak da fazla gezmeyecek aslında. Gerek yok.
Kesin yoksa tur.
Ya vuracağım. Çok ne yapacağız? Geldi.
Şurada şeyde oturalım istersen.
Evet. Yukarıda ağaçların içinde.
Şey, orası işte belediyenin şeyi değil mi?
He.
Burası şurası yemek yediğimiz yer. Sağdaki.
Öyle mi?
He. Çünkü onun karşısında şeyler vardı. Orası gibi geliyor.
Bilmiyorum.
115 diyor. Ne diyeyim şimdi ben orada 10 liralık şey mi yapayım adamla?
Şey yapma boş ver.
Ama daha onun haberlerini çıkarmadı.
Geldim. Ha?
Sen ne yaptın abla? Oldu mu bir şeyler?
Yok. İki tane sattım da kira var.
Evet. Badem ağaçları çiçek açmış. Datça'dayız. Eski Datça'da.
Evet, buraya bakabilirsiniz. Ben de alayım.
Taşınırken yanlarına götürmüşler. Ne zaman? 1923. Rumlara ait bir Ortodoks kilisesi burası. Nüfus değişimiyle gidiyorlar. 8-9 sene öncesine kadar bizim köylümüz burayı ahır olarak kullanıyor. Sonra restore edildi ama yine tabii onarıma ihtiyacı var. Neden bu onarıma ihtiyacı var derseniz niye böyle kötü? Restorasyonda geri dönüşebilir malzeme kullanılıyor. Hata yapılınca düzeltilebilsin diye. Geri dönüştürebilir malzeme kullanıldığı için hava şartlarından, fiziki şartlardan, nemden, rutubetten bu malzeme etkileniyor. Aslında hiç nem de almayabilir. Dök üstüne kurşunu, hiçbir sorun olmaz. Ama kanun böyle emrediyor. En kutsal yeri burası. Burada tören düzenliyorlar. Paravanla ayrılıyor burası. Duvarda montaj izleri var bakın. Ahşap bir paravan. Ama günümüze ulaşmamış. Büyük ihtimal çürümüştür.
Günah mı çıkartıyorlar o kökten?
Burada hacılar, hocalar, papazlar hepsi burada.
Ya vuracağım. Çok verince ne yapacağız? Geldi.
Şurada şeyde oturalım istersen banklarda.
Evet. Yukarıda ağaçların içinde.
Şey, orası işte belediyenin şeyi değil mi?
He.
Burası şurası yemek yediğimiz yer. Sağdaki.
Öyle mi?
Ha. Çünkü onun karşısında şeyler vardı. Orası gibi geliyor bana.
Bilmiyorum.